Baba, ben seni çiğnemek istemedim. Kusura bakma. Cemre'nin de kırkı çıkıyor. Tatsızlık olmasın.
Özür dileriz. Kusura bakmayın.
Birbirinize, yuvanıza sahip çıkın. Bir daha da böyle bir tatsızlık olmasın.
Olmayacak, merak etme. Sağ ol baba.
Siz de sağ olun.
Fatih, Doğa. Siz niye Çimen'le Metehan'la beraber oturmuyorsunuz?
Ne alaka Nilay?
Bekarlar genelde bu tarafta oturuyor. Ya Alev Hanım zaten nişanlanacak yakında. Siz hala evli değilsiniz ya. O yüzden dedim.
Ya sen illa bir laf edeceksin değil mi?
Fatih.
Tamam, uzatmayın artık. Başlamayın gene.
Bu evlilik meselesi nedir?
Nikahsızlar ya.
Yeniden mi evlenecekler yani?
Zaman lazım biraz.
Böyle bir günde güzel şeylerden bahsedelim. Rabbime hamdü senalar olsun. Yavrumuzun kırkı çıktı.
Allah güzel günlerini göstersin.
Amin.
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 Metehan. Ben çok kötü bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Ya çok kızacaksın biliyorum. Ama bu yüzyılın olayıydı yani, bunu içimde tutamadım.
Çimen yapma.
Yaptım bile.
Ya mahvettin şu an beni, farkında mısın ya?
Ya kimse hiçbir şey konuşmuyor ki.
İnşallah kıyamet kopmaz bak. Ben sana söyleyeyim.
Sanmam.
Ben tatlılara bakayım.
Ben de yengeme yardım edeyim. Yenge. Ha. Sabahı sabah ettim.
Niye, ne oldu?
Ay yenge, biliyorum.
Neyi biliyorsun?
E, abimle ayrılacağınızı.
Ne?
Ay yenge, çapkınlık herhalde değil mi? Ay, kurbanın olayım abimi affet. Ay, siz benim hayran kaldığım çiftiniz. E, ben hep size örnek aldım yenge. Kayhan'la da sonum sizin gibi olsun istedim.
Aa, kızım yok öyle bir şey. Nereden çıkarıyorsun?
Ay kurbanın olayım. Abimi affet yenge.
Ha, boşanmıyoruz biz. Kim uyduruyor canım bunları? Aa.
Aa, yok mu?
Hanımlar ne oluyor ya? Ha, ne konuşuyorsunuz öyle?
E, abimle yengem boşanmıyorlarmış Kayhan.
Ne? <laughs> Ne boşanması?
Kim boşanıyor?
Ben boşanmıyorum.
Ne oluyor ya?
E, ben öyle duydum abi.
Nereden duydun kızım?
Ya bir dakika Allah aşkına ne oluyor ya? Leman kızım sen nereden duydun?
E, bana da geçen Metehan sordu. Ona da başka biri söylemiş herhalde.
Şey, ben de biliyordum.
Oğlum sana kim söyledi?
Ya Umut abi ofiste telefonla konuşurken duydum. Abi kusura bakma.
Ee, bana da Alev söyledi.
Yani Nilay geldi geçen gün bebek odası süslemesi yaptırmak istiyormuş. Bana da o söyledi.
Nilay kızım sen niye böyle bir şey uyduruyorsun? Senin derdin ne?
Uydurmadım. Bir derdim yok anne.
Uydurmadın da ne yaptın?
Her şey bunun başının altından mı çıkmış?
Sallamış işte, görmüyor musun?
Vay manyak vay.
Bana niye öyle bakıyorsun? Benim ne alakam var?
Ömer biz kalkalım istersen.
Abi sonra görüşürüz.
Ben burada kalıp olayların nereye varacağını bir bakayım, tamam mı hayatım? Merak
Olmaz öyle şey Kayhan. Hadi kalk gidelim. Hadi oğlum kalk sen de.
Peki tamam.
Tövbe estağfurullah, tövbe. Nilay niye böyle şeyler yapıyorsun Allah aşkına?
Hamilelikten Mustafa'm.
Ya hiç kusura bakma, bu sefer seni hamileliğin de kurtaramaz.
Mustafa'm ne olur sizinkilerle konuş. Karım doğuracak da bana çok bağıracaklar.
Benim artık kimseye bir şey söylemeye yüzüm yok senin yüzünden.
Benim yüzümden mi? Ben seni hep göklere çıkarayım. Sen benim bir hatamda bana böyle yap, öyle mi? Yazıklar olsun sana.
Ağlarsın tabii. Kızım sen bizim düşmanımız mısın?
Herkes üstüme geliyor. O hamileyken ona böyle mi yaptınız?
Kızım Doğa bizim dedikodumuzu mu yaptı? Hiç mi hesap sormayalım?
Ya karnım burnumda bir dayak yemediğim kaldı.
Aa, Allah kuru iftiradan saklasın.
Gidiyorum ben.
Nilay nereye?
Allah'ım sabır ver ya Rabbim. Sabır ver kurban oldum Allah'ım.
Nereye gitti şimdi?
Allah'ım. Mustafa yüz verme buna. Kabahatli çünkü.
Oğlum karını çek karşına konuş. Ne yapmak istiyor bu ya? Derdi ne anlamadım ki.
Tamam baba.
Bayağı kıyamet kopuyor içeride. Krizi fırsata çevirsen. Zaten çok zamanım da yok. Bugün bugün olmasın. Hayatım değişir vallahi.
Bir içimizde düşmanımız eksikti.
Dikkat çekmeye mi çalışıyor anlamadım ki. Bir de o Alev konuşmuş.
Bana bak, sen evde birilerine bir şeyler mi anlatıyorsun?
Ne var da ne anlatacağım Abdullah Bey? Bak beni sinirlendirme şimdi. Ben de kızdım Nilay'a. Hay o da normal değil ki.
Kim normal ki bu evde? Herkes delirmiş. Nerede bu kız şimdi, bahçede mi?
Hı. Zülkar'ı yolladım yanına, merak etme.